Ata T V'ye hoş geldiniz.
Hem meşgul eder hem de insanın ruhuna iyi gelir.
Sine Ata T V ile sinema keyfimiz başlıyordu.
Çocuklara iyi gelir. Eliyle çalışır, aklın sakinleşir, güvenemez.
Bu böyle olmaz işte.
Onlar var mı olamaz.
Bu böyle olamaz. Bu böyle olamaz.
Mutlaka.
Neyse. Geçin.
Seçimlerin
Geç sen.
Dolayısıyla zaten kurumları koyuyor. İsteyen var mı? Altı altı kurumda. Dolayısıyla daha seçimde yüzde bir
Sen de geç. Hadi gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Arkada sabredin.
ateşi geçmesin.
Hadi gidiyoruz.
Yani kendimizi
Bismillah. Korkmayın.
yüzünü
Adeta korkuyor. Lan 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 lan. Olamaz, olamaz. Olamaz, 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 olamaz.
Büyük bir kalabalıkla genel seçim, seçimleri aldım. Aslında memleketin birçok noktasından muhalefet farkındaydı.
Hmm. Olamaz.
Bunun içerisinde aslında iki bin beş yüz metrenin üzerindeki taşlar birleşiyor.
Daha gidem. Lan lan. Lan bir gidemedik ya.
Genel filmi bunlar daha biliniyor.
Ne yaptınız siz şimdi?
Cumhuriyet yirmi ve Çin filmi
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Kaynaşanlar, içerisinde Karadeniz suyunu temizlediğimiz gerisi artık
Ne yaptınız? Ne yapacağım sence? Of, Allah'ım ya.
Ekmeğimiz kendi tarlamızdan onlarca bakın.
Of. Sonunda geldim.
Şurada spirulina.
Abi bir şey diyeceğim sana.
Bunlar parayla değil.
Ya bunları takasak böyle bir hırsızları öldürsek ne olur?
Tabii ki bir için ama genelde arkadaşlarımız var.
Ortak paydamız var.
Öyle mi?
Bizden onlar, onlardan bize geldi.
Öyle olacak dedim sana. Öyle olacak.
Halbuki bunlar genelde barışçılar.
Öyle olacak. Öyle olacak. Öyle mi olacak?
Nitekim
Öyle olacak. Öyle olacak dedim sana.
barışçı. Çözümleri, fikirleri birbirine bağlıyor.
Emin misin? Eminim. Al sana eminsin. Hı.
Bütün günaydın arkadaşlar.
Hadi iyi ölümler.
Ama kaçaklara işleyelim.
Seni de atalım şöyle. Öf. Ya. Öf ya. Bir daha uğraşacak. Yok. Bir daha uğraşacak halim yok. Direkt atlayacağım. Of. Nereye gidiyorsun ya sen? Yok oldu.
Paşa'yla gittiğimde ilk tanıştığım,
Aa, yok olmuş.
hep güzel hatıralarla, anılarla andığım rahmetli Maksut'un bugün onun fikri orada rahmetli çok seviyorum. Bunu yapıyorum. Bunu yapıyorum.
Of.
Bunu olarak onun yanına gelmeyi çok istiyorum. Müthiş. Yani bu dağlar bizim Nitekim biz nereye geldik? Bu dağlar bizim. Kim bizden kim gelirse evet. Ama buna nasıl sahiplenir onu görüntüler Mahmut Aklar, camileri. Biz de eğer buna sahip olmak istiyorsak, sahip çıkmak istiyorsak oraya verilen Mahmut'u yeniden kurmamız gerekiyor.
Oh.
Bir zamanlar ülkemiz
Lan.
çekerken
Daha artık daha iyi bir şeyim var. Oh be. Daha iyisini aldım da. Ya ben burada da görünmüyor ki. Neyse. Şu lan canı kırak bir. Dur lan, kıracağım camını. Daha iyisini aldım. Camı kırsam olur mu? Olur mu camınızı kırsam efendim? E çarpacaksınız efendim birazdan. Hmm. Şşş. Efendim, şöyle camınızı kırsam iyi, iyi olur. Lan! Tamam, dur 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 dur. Dur lan efendim. Efendim değilsiniz. Size söyleyeyim. Lan dur lan. Yok mu? Aa, lan. Patladı mı patladı. Yenisini, daha iyisini ve daha kalitelisini aldım. Şunun da camlarını böyle şöyle kıralım. Bin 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 bin. Dur. Neyse. Sonuçta gidiyoruz. Hadi. Hmm. Lan lan lan.
Yemek pişirmek benim için nefes almak gibi. Bunu doğanın kalbinde yaparsa vazgeçemediğim
Tu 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 tu.
Toprağın kokusu, rüzgarın sesi ve suyun bereketi. Bu benim hayalini kurduğum bir lezzet yolculuğu. Tarifi yok. Yaşamak lazım. Şu an Türkmenli Keşfetimde yörenin en güzel rutin gününe başladım. Buralarda keşif yapıyorum.
Etrafında çok fazla bitki çeşitliliği var. Özellikle evin bir flora alanı burası. Yani bu ne demek oluyor? Sadece bu bölgeye has, bu bölgede yetişen bitkiler var.
Oh.
Buranın içeriğini planlayacağım. Şimdi açık açık
Sonunda gidiyorum ya.
Burası
Sonunda.
Bu doğal yaşam alanı endemik bitki çeşitliliği ve tarihi eserleriyle tanınıyor.
Of, hadi. Hızlanmam lazım.
Türkmen Dağı'nın kuzeyiyle meydana gelmiş
Hadi gidelim.
barındırıyor.
Vallahi bu durumdan sıkıldım. Arabayı sonunda kurtardım ya.
Burası Çin Vadisi.
Şuradan çıkamadım.
Etrafta da görüyorsunuz.
Ay.
Çok güzel. Değişik manzaralar var görebileceğiniz.
Aa, yeterince.
O zamanlar nasıl yemek pişiriyorlardı? Neler kullanıyorlardı? Hangi ürünleri? Ve hangi tüfeklerle pişiriyorlardı? Biraz bunların peşindeyim bugün. Ardından da kendi pişirdiğim yemeğe bakalım.
Ya.
Buradan Bozören'e uzanan tarihi eserlerden ise keşfini sürdürüyor. üç bin yıllık kadim toplumlarda toprağın en eski işleyiş tarzlarıyla çalıştığını sürdürdü. Kirik Vadisi'nin toprak yollarında dalga yaparken
Ya.
Yöntemlerden Bunun için bir suyu takacağım. Yumuşak toprağa ihtiyaç.
Sonunda geldim. Arabayı da boyadım. <laughs> Sen burada ne işin var? Sana ne?
Şimdi önce bir
Bana ne mi? Evet! Sana ne? Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Ah.
Bu tekneyi aslında gelmiştim.
Ah.
İspanya'da beraber yemek
Canımı acıttın sen. Benim canımı acıttın. Yeni aldığım arabayı bunun için feda edeceğim. Hmm. Gel buraya gel. Gel. Ah. Hmm. Hadi görüşürüz. İyi misin? Kim var? Hadi. Aa, demeyecektin. Aa, deme. Öf. Bana onu demeyecektin. Demeden önce düşünecektin. Demeden önce düşünecektin.
Şimdi biraz yerleştikten sonra e, ürün alıyorum sürekli buraları sıkılaştıracağım.
Görüşürüz.
Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Çorba yaptı. Bir tarhana çorbası var. Hoş.
Tamam. Ha. Lan. Arkada da olur. Ne istersin? Bu ne? Şey. Arkadaşım mı? Olalım. Olalım. Şey, o ne? Orada bir şey gördün mü? Ben ne bileyim.
Bunları ne zaman alındı bunlar?
Ben de bilmem. Ben de gitmem.
Yumuşacık. Yumuşacık bunlar, yumuşacık.
İyi sonuçları iş açmayabilir. Ya bakacağım, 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 bakacağım sadece bakacağım.
Neye bakacağım?
Bakacağım, bakacağım. Bakacağım, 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 bakacağım. Aa, aa, aa. Neyse sürüklenerek bakayım bari. Lan, lan yapma işte, yapma. Yapma. Niye yapmayacağım? İyi sonuçları var çevrende. Aa, lan nasıl konuşuyorum? Ben ne bileyim, konuştum işte.
Çok harika bir çorba, söyleyeyim bak.
Tarhana.
Hı hı.
Aa,
Yeni yaptım.
olsun, yine de içerim.
Yok yani yeni demek için yeni. Yeni yani.
Yani sana yaklaşma demiştim.